Numaralanmış sözlerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Bu tarz sorularda arkadaşlar öncelikle cümlenin sonuna getireceğimiz ifadeyi bulalım. Yargı bildiren ifadeyi. Şöyle baştan bir okumaya başlayayım sıralı olarak. bir. Ve benzersiz zıplama. iki. Gelen kangurular. üç. Yetenekleriyle bilinirler. Bakın yetenekleriyle bilinirler ifadesi bir yargı bildirir. Dolayısıyla cümlenin sonunda olacak. dört. Uzun kuyrukları, güçlü arka bacakları. beş. Avustralya'nın sembolü haline dedi. Bakıyorum üçün en sonda olduğu ifadeleri bırakacağım. Diğerlerini eleyeceğim. Şimdi A ve C arasında kaldım. A iki numaralı ifadeyle, C beş numaralı ifadeyle başlıyor. Bakıyorum iki numaralı ifadeye. Gelen kangurular diye bir cümle başlar mı? Hayır, başlamaz. O yüzden A'yı da eledim. Geriye C kaldı. beş ile başlatalım. Avustralya'nın sembolü haline iki, gelen kangurular dört, uzun kuyrukları, güçlü arka bacakları bir ve benzersiz zıplama üç, yetenekleriyle bilinirler. Gördüğümüz gibi C şıkkındaki sıralama mantıklı, kurallı ve anlamlı bir cümle e, haline getirdi yukarıda verilen sözleri. Cevabımız C. Bu şekilde bu tarz sorularda eleye eleye gidersek daha kolay cevaba ulaşabiliyoruz. Bu cümleden aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılır? Bakın kesin olarak ulaşılır, ihtimalleri e, eleyen bir ifadedir. E, bu yüzden buna dikkat edeceğiz. Okuyalım yukarıdaki cümleyi. Kış uykusuna yatan hayvanların vücutları biyolojik saatleri sayesinde bu sürece hazırlanıyor. Kış uykusuna yatan hayvanların vücutları biyolojik saatleri sayesinde bu sürece hazırlanıyor dedi. A. Hayvanların büyük bir çoğunluğu kış uykusuna yatmaktadır. Şimdi kış uykusuna yatan hayvanlar dedi. Demek ki yatmayanlar da var. Dolayısıyla hayvanların büyük bir çoğunluğu kış uykusuna yatmaktadır. Doğru bir ifade değil. A'yı eledim. B. Kış uykusuna yatmayan hayvanlar da vardır. Evet, kış uykusuna yatan hayvanların vücutları dedi. Demek ki kış uykusuna yatmayan hayvanlar da var. Demek ki kesin olarak B şıkkına ulaşılır. Cevap B gibi duruyor. C'ye baktım. Kış uykusuna yatan hayvanların biyolojik saatleri daha iyi çalışmaktadır. Daha iyi veya kötü çalıştığına dair bir çıkarım yapamam. C'yi eledim. D. Kış uykusuna yatan hayvanların vücutları ağırdır. Ağırlıkla alakalı bir şey söz konusu değil. D'yi eledim. Cevabımız Bursa.
Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Bugün hiçbir problemi olmayan insanların hayatlarının büyük bir bölümü problem çözmekle geçmiştir. Yani bugün problem e, yaşamıyorsanız demek ki bu problemleri çözmüşsünüz anlamında kullanılan bir e, cümle söz konusu. A. Hemen hemen her insanın yaşamının bir döneminde büyük bir problemi olmuştur. Büyük bir problemle ilgili e, bir bilgi yok yukarıda, eledim. B. İnsanlar karşı- e, karşılaştıkları sorunları çözdüklerinde sorunsuz bir geleceğe ulaşır. Evet, bugün problemin yoksa demek ki bu problemleri çözmekle uğraşmışsın. Yani e, karşılaştıkları problemleri çözersen sorunsuz bir geleceğe ulaşırsın demek istiyor. Dolayısıyla cevabım B. C'ye bakıyorum. İnsanların problemleri çözebilmeleri onların ne kadar tecrübe sahibi olduğuna bağlıdır. Tecrübeyle ilgili bir şey söz konusu değil. Yukarıdaki cümlede C'yi eledim. D'ye bakıyorum. İnsanların büyük bir bölümü problemlerle uğraşmaktan hayatlarını yaşayamamaktadır. Hayatları yaşayamamakla ilgili bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla D'yi eledim. Cevabım Bursa. Kuşların ince bacakları ilk bakışta dikkat çeken bir özellik gibi görünse de aslında böyle olmasının sebeplerinden biri göz yanılgısı. Bu cümleden hareketle yargılarından hangileri, hangisine ulaşılabilir? bir. Tüm kuşlar ince ve uzun bacaklara sahiptir. iki. Kuşların bacaklarının ince olmasının nedeni kolay uçabilmeleridir. Eledim. Bacakları incecik olmayan kuşlar da vardır. Yani buna ulaşamam. E, tüm kuşların ince bacakları olduğuna da ulaşamam. Biri de elerim. Dörde baktım. Kuşların bacaklarının ince olduğu düşüncesi göz yanılgısından kaynaklanır. Evet. Bakın ne diyor burada? Kuşların ince bacakları ilk bakışta dikkat çeken bir özellik gibi görünse de aslında böyle olmasının sebeplerinden biri göz yanılgısı. İnce gibi düşünülmesinin sebebi göz yanılgısı diyor. Dördüncü cümlede de kuşların bacaklarının ince olduğu düşüncesi göz yanılgısından kaynaklanır. İkisi de e, aynı doğrultuda olan cümlelerdir. Dolayısıyla cevabım D şıkkıdır. Ulaşılabilecek cümle dört numaralı cümledir. Küresel ısınma en temel tanımıyla dünya yüzeyindeki ortalama sıcaklığın artmasıdır. Bu cümleden aşağıdakilerin hangisine kesin olarak ulaşılır? A. Küresel ısınmanın farklı tanımları vardır. Bakın en temel tanımıyla diyorsa demek ki başka tanımları da var ama en önemlisi, en temeli bu diyor. Dolayısıyla kesin olarak A'ya ulaşılabilir sanki. B. Dünyada her yıl daha uzun yaz mevsimi yaşanmaktadır. Yaz mevsimiyle ilgili bir şey söylemedi. Dolayısıyla B'yi eledim. C. Küresel ısınma dünyayı tehdit etmektedir. Tehdit edip etmediği ile ilgili bir şey söylemedi. C'yi eledim. D. Dünya yüzeyindeki ortalama sıcaklık sürekli artmaktadır. Ee, yani sürekli arttığını iddia edemem. Sürekli olarak bir ifade yok. Dolayısıyla kesin olarak çıkartamam. Kesin olarak sadece küresel ısınmanın farklı tanımları vardır cümlesine ulaşılabilir. Cevap Adana. Numaralanmış sözlerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda hangisi baştan üçüncü olur? Bakalım. bir. Araştırmaya göre. iki. Bir dergide yayımlanan. üç. V şeklinde uçan kuşlar. dört. En uygun şekilde uçuyor. Bakın yargı bildiren ifade dört numaralı kısımda, demek ki dört sonda olacak. Şöyle bir sıralama yapıyorum. dördü sona koydum. Ee, hangisiyle başlayabilir? Bir dergide yayımlanan şeklinde başlatacağım. Bir dergide yayımlanan araştırmaya göre bir ile devam ettim. Sonra üç ile devam edeyim. V şeklinde uçan kuşlar. dört ile bitiriyorum. En uygun şekilde uçuyor. Bakıyorum baştan üçüncü cümleyi, e, baştan üçüncü sözü arıyorum. üç numaralı söz baştan üçüncü olur. Cevap Ceyhan. Milas, Muğla'ya altmış beş kilometre mesafededir. Milas'ta sıra sıra dizilen ahşap binalar var. Bu cümlelerin anlamca doğru bir şekilde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? A. Muğla'ya altmış beş kilometre mesafede olan Milas'ta sıra sıra dizilen ahşap binalar var. Bakın yukarıda bir ve iki numaralı olarak numaralandırdım cümleleri. A şıkkında Muğla'ya altmış beş kilometre mesafede olan Milas kısmına kadar birinci cümleyi vermiş. Buradan sonra yani şuradan itibaren de ikinci cümleyi vermiş. Herhangi bir eksiklik yok. Ee, anlamca doğru bir şekilde birleştirilmiş hali A şıkkıdır diyebilirim. Cevap A. Diğer şıklara da bakalım nasıl elediğimizi görelim. B. Milas'ta sıra sıra dizilen ahşap binalar Muğla'ya çok yakındır. Ne kadar mesafededir belli değil. Çok yakındır. Çok muğlak bir ifade. altmış beş kilometre demesi lazımdı. B'yi eledim. C. Milas'ta sıra sıra dizilen ahşap binaların yüksekliği altmış beş kilometredir. Hayır. Mesafesi Muğla'ya Milas'ın mesafesi altmış beş kilometre. Dolayısıyla yükseklikle alakalı bir şey değil. C'yi eledim. E, D'ye bakıyorum. Milas'a altmış beş kilometre mesafede bulunan Muğla'da sıra sıra dizilen ahşap binalar var. Şimdi ahşap binalar Milas'ta diyor. Dolayısıyla burada bir yanlışlık var. Bunu da eledim. Cevap Adana. Bu cümleden aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Bakalım. Hava trafik kontrolü uçağın rüzgarın içine doğru iniş yapmasını sağlamak için pilotu yönlendirir. Bakalım. A. Uçağı güvenli bir şekilde piste indirmek için birden fazla kişi çalışmaktadır. Şimdi burada rüzgarın içine doğru iniş yapmasını e, sağlamak için pilotu yönlendirir diyor. Ancak güvenli bir şekilde piste inmek ile alakalı bir şey söylemedi. O yüzden A, uçağı güvenli bir şekilde piste indirmek için birden fazla kişi çalışmaktadır İfadesi doğru değildir. A'yı eledim. Çıkarılamaz. B. Uçaklar rüzgarlı havalarda iniş yapamamaktadır. Yani bununla alakalı bir durum söz konusu değil. Bunu çıkartamam. Eledim. C. Uçağı güvenli bir şekilde piste indiren pilotun e, piste indirme pilotun görevidir. Pilotun görevleriyle alakalı bir şey söz konusu değil yukarıda. C'yi eledim. D'ye baktım. E, e, D'ye bakıyorum. Pilot uçağın inişi esnasında hava trafik kontrolü sisteminden gelen uyarılara göre hareket eder. E, demek ki hava trafik kontrolünün ne olduğunu anlatmıştı bize. Uçağın rüzgarın içine doğru iniş yapmasını sağlamak için pilotu yönlendirir. Pilot da bu uyarılara göre hareket eder diyor D şıkkında. Dolayısıyla D şıkkındaki e, cümle yukarıdaki verilen e, ifadeden çıkarılabilir. Dolayısıyla cevabım Denizli. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Unutulmaz yazarların arasına ismini yazdırabilen yazarlar kendi dönemlerini iyi gözlemleyen kişilerdir. Yani unutulmaz yazar olmak için kendi dönemini iyi gözlemelisin demek istiyor. A'ya baktım. Etrafında olanları fark edebilen yazarlar sonraki dönemlerde de hatırlanır. Yani unutulmaz olurlar. Ne yapanlar? Etrafında olanları fark edenler, iyi gözlemleyenler. Yukarıda anlatılmak istenen aslında budur arkadaşlar. Cevap A. B'ye bakıyorum. Yazarlar kendilerinden sonraki dönemleri hedeflemelidir. Yani bununla ilgili bir gereklilikten bahsetmemiş arkadaşlar yukarıdaki cümlede. Dolayısıyla B'yi eledim. C'ye baktım. Yazarlar her dönemde ve her coğrafyada okunacak konular bulmalıdır. Yani bununla alakalı bir şey söz konusu değil. Daha çok kalıcı olması için gözlemlerinin önemli olması gerektiğini söylüyor. C'yi eledim. D'ye baktım. Yazarların kalıcılığa ulaşabilmesi kimseye benzememelerine bağlıdır. Özgünlükle alakalı bir şey söz konusu burada ama yukarıda özgünlük değil, kendi dönemlerini iyi gözlemlemeleri vurgulanmış. D'yi eledim. Cevabım A. Etrafında olanları fark edebilen yazarlar sonraki dönemlerde de hatırlanır olacak. Cevap Adana. Bir yazar anlatmak istediklerini süslü kabukların arkasına saklamamalıdır. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A. Yazarlar anlatacakları konuları konuya en uygun dille anlatmalıdır. En uygun dil demiyor. Süslü kabukların arkasına saklamamalıdır diyor. Dolayısıyla A'yı eledim.
B. Yazarlar eserlerinde dil seçimini hitap ettiği çevreye göre belirlemelidir. Çevreyle alakalı bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla B'yi eledim. C'ye bakıyorum. Bir yazar anlatmak istediklerini anlatırken sade bir dil kullanmalıdır. Yani süslü kabukların arkasına saklanmamalıdır diyor. Dolayısıyla yukarıda verilen cümlede anlatılmak istenen budur. Cevap C. D'yi de bir kontrol edelim. Yazarlar eserlerinin dönemin dil anlayışı etrafında şekillendirmelidir. Hayır. Süslü kabukların arkasına saklamamalıdır diyor. Ne zaman olursa olsun, dönemin dil anlayışı ne olursa olsun. Dolayısıyla D'ye de ulaşılamaz. Cevap Ceyhan. Bu sözlerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda e, hangisi baştan ikinci olur? Bakalım. bir. Ayın bazı taraflarının. iki. Ve ayı dikkatli bir şekilde incelediğimizde. üç. Koyu bazı taraflarının ise. dört. Gökyüzüne baktığımızda. beş. Beyaz olduğunu görürüz. Beyaz olduğunu görürüz. Yargı bildiren bir ifade. Yani sonda olacak. Şöyle yapalım. beşi sona aldım. Bir sıralama yapıyorum. Beyaz olduğunu görürüz diyor. Ee, hangisiyle başlayabilir? dört numaralı ifadeyle başlayabilir. Gökyüzüne baktığımızda diye başlayacağım. dört ile başladım. dördü sildim. beşi sildim. Gökyüzüne baktığımızda ve ayı dikkatli bir şekilde incelediğimizde iki ile devam ettim. Ayın bazı taraflarının koyu, bazı taraflarının ise beyaz olduğunu görürüz. Yani bir ile devam edeceğim ikiden sonra. Ardından da üç gelecek. dört, iki, bir, üç, beş şeklinde bir sıralamam olacak. Ben, bana baştan ikinciyi soruyor. iki numaralı söz olacaktır. Cevap Bursa arkadaşlar. Bu cümlelerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım birinci ve ikinci cümlem var. Birinci cümlem şu. Emir ve Zeynep okulumuzun beşinci sınıf öğrencileridir. Güzel. İkinci cümlem Emir ve Zeynep son derece meraklı ve heyecanlıdır. Bakalım A. Okulumuzun beşinci sınıf öğrencileri olan Emir ve Zeynep, bakın buraya, buraya kadar birinci cümlem. Son derece meraklı ve heyecanlıdır. Buradan sonra da ikinci cümlem var. İkisi çok anlamlı bir şekilde, anlamca doğru bir şekilde birleştirilmiş. Dolayısıyla cevap A. Diğerlerine de bakalım nasıl elediğimizi görelim. B. Okulumuzun beşinci sınıf öğrencileri olan Emir ve Zeynep meraklı ve heyecanlıdır. Son derece meraklı ve heyecanlıdır demesi gerekiyordu. Dolayısıyla olmadı, eledim. C'ye baktım. Emir ve Zeynep son derece meraklı ve heyecanlı oldukları için okulumuzun beşinci sınıf öğrencileridir. Hayır. Yani meraklı oldukları için kimse beşinci sınıf öğrencisi yapılmaz. Dolayısıyla zaten kendi içinde e, yanlış bir cümle. C'yi eledim.
D. Meraklı ve heyecanlı okulumuzun, bakın okul meraklı ve heyecanlı değil. Emir ve Zeynep meraklı ve heyecanlı. Dolayısıyla D'yi eledim. Cevap A. Bir öğrenci yoklamadan korktuğu için değil, kendisi için derslerini kaçırmamalıdır. Hmm, güzel. Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A. Öğrenciler korktuklarından değil, güzel. Kendi gelişimlerini sağlamak amacıyla derslerini takip etmelidir. Yani kendisi için derslerini kaçırmamalıdır. Yukarıdakiyle e, aynı doğrultuda bir cümle. Cevap A gibi duruyor. B'ye bakalım. Başarıya ulaşmak isteyen bir öğrenci derslerini iyi takip etmelidir. Fakat yoklamayla alakalı veya korkuyla alakalı bir durum söz konusu değil burada. Başarıya ulaşmak söz konusu değil yukarıda verilen cümlede. E, dolayısıyla B e, yukarıda anlatılmak istenenleri tam olarak karşılamıyor. C'ye baktım. Okullardaki kurallara uymayan öğrenciler başarıya ulaşamaz. Şimdi e, kurallara uyarsan başarıya ulaşırsın diye bir çıkarım yapamam yukarıdaki cümleden. Dolayısıyla C'yi eledim. D. Öğrencilerin derse devamları onların gelişimi için yetişkinler tarafından takip edilmelidir. Hayır, öğrenci kendi istediği için derse gelsin diyor. Bir takip yapılmasına bile gerek yok demek istiyor aslında yukarıdaki cümlede. Dolayısıyla D'yi eledim. Cevap A. Numaralanmış cümlelerin hangileri anlamca birbirine en yakındır? Bakın, yakındır demiyor sadece. En yakındır hangileri diyor. Bakalım bir. Gündelik hayatta karşılaşabileceğimiz her şey iyi eserlerin konularındandır. Güzel. iki. İyi yazarlar insanların ancak hayal edebileceği şeyleri eserlerinde işler. Güzel. üç. Yazarlar konu seçiminde birçok yola başvururlar. Hangi yol olduğunu söylemiyor. Güzel. dört. Bir yazar insanların zihninde tasarladıklarını kağıda aktardığında gerçek bir yazar kimliğine ulaşır. Çok güzel. Bakın ikide iyi yazarlar insanların ancak hayal edebileceği şeyleri eserlerinde işler dedi. dörtte de bir yazar insanların zihninde tasarladıklarını kağıda aktardığında, yani hayallerini yazdığında, eserlerinde işlediğinde gerçek bir yazar kimliğine kavuşur, iyi bir yazar olur demek istedi. Gördüğümüz gibi iki ve dört numaralı cümleler birbirine en yakın anlamlı cümlelerdir. Dolayısıyla cevabım iki ve dört Ceyhan olacaktır sevgili gençler.